Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'a saklambaç oynuyoruz. Yanımda da Utku var. Robot Utku. Kanka gel aşağı inek. Gel aşağı inek. Atla, atla aşağıya.
Aynen gel.
Utku gel buraya çık. Şimdi buradan ilerle.
Güngör sen.
Gel. Gel Utku, beni takip etme. Arkadaşlar şimdi biz buradan
8,
Güngör
gideceğiz.
7, 46, 45, 44, 43, 42,
bak sana. Güngör arkanı dönsene bak. Güngör arkanı dön.
Oo.
41, 40, 39, 38, 37, 36,
Güngör arkanı dön.
Görüyorum Utku.
35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20,
Öldüm ben Güngör. Arkamda şey var, ebe var.
Ben öldüm zaten.
19, 18, 17,
Güngör öldü.
Aa doğru, sen öldün mü Utku?
16, 15, 14,
Kafamı şöyle
Arkadaşlar ben öldüm.
13, 12, 11, 10, 9, 8.
Ya sayma ya.
Ya sayma sayma.
Oyunda var zaten.
Şu anda rüzgarı kovalıyor galiba.
Aha, Utku sen öldün
Ben öldüm ki.
Beyler ben merdiven altındayım.
mü? Utku sen öldün mü?
Ben merdiven altındayım. Beni bulamaz.
Utku sen öldün mü?
Evet ben öldüm de Yavuz'u arıyorum.
Şimdi mi öldün?
Yavuz nerede? Şuradan.
Şimdi yeni mi öldün?
Yok ben senden önce öldüm.
Arkadaşlar.
Hani senle arıyorduk ya, o zaman öldüm.
Ha. Ha. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz.
Ben Utku'dan da önce öldüm.
Kanka Yavuz nerede?
Bir dakika.
Yavuz kamerada yok. Yok yok.
Yağız ölmüş olabilir.
Yavuz kamerada yok.
Arkadaşlar Yağız da var, Rüzgar da var burada bu arada.
Yaşıyorum ben.
Sadece oyunda
Neredesin? Kamerada yoksun.
oyun. Aynen Yağız, oyun kamerada yoksun. Bütün herkese bakıyorsun.
Yaşıyorum ama. 1, 0. Oyun durdu.
Yo, durmadı ki.
Kanka ilk rüzgar bulunmuş.
Daha var.
Kanka ilk rüzgar bulunmuş.
Ne?
Daha yeni mi fark ettim?
Kanka o zamanlar vardı.
Kanka şu an hala devam ediyor.
Aha mutfak.
Kanka hala devam ediyor bende.
Bende de.
12, 11,
Bende de.
Utku çık Yağız'a.
8, 7, 6, 5, 4,
Tıkla.
Yes be, beni geçti.
3, 1, 0.
Kanka Yağız'ın üstüne tıkla çabuk. Yağız'ın üstüne tıkla ya Utku.
Lan arkada rüzgar kim vardı?
Kanka ben çıktım da o yüzden Rüzgar Yağız'ın üstüne tıkladım.
Kanka ben de çıkıyorum. Bir dakika Yağız'ın üstüne tıklayacağım.
Kanka zaten öyleymiş.
Üstüne tıklayacağım.
Kanka bitmemiş ki.
Daha devam ediyor ki beyler.
Kanka hemen giriyorum bir dakika. Hemen giriyorum.
Benim üstümden katılabilirsiniz.
Ben Güngör'ünküne girdim.
Güngör başka yere mi geldi?
Utku ben bu arada Yağız ben seninkine tıkladım. Utku da benimkine tıkladı. Yağız ben pardon Utku var ya ben şey yaptım. Harry Potter asası yaptım.
Aynen onu bize söyledi.
Kanka neredesiniz siz? Ben kameradayım.
Aynen. Yağız'cığım gözükmüyorsunuz. Ölmüşsün işte.
Hayır yaşıyorum. Mutfak.
Evet yaşıyor yaşıyor.
Mutfak.
Yağız'ı gördüm, Yağız koşuyor.
Aa evet. Stineyku gözüküyor. Ah Stineyku. Ah. Anca o bebek gibi onun içine saklanırsın. Korkak.
Ne? Saklambaç mı?
Korkaksın Yağız. Kanka çok kolay. Bir kağıdı incecik saracaksınız dümdüz çizgi bir şekilde. Sonrasında ucundan yapıştıracaksınız ve sağlam duracak. Sonrasında tam bir A4 kağıdının yanlamasını yan koyup ortadan keseceksiniz.
Güngör, Güngör.
Sonrasında yapıştıracaksınız. Bunun etrafına sara sara yapıştıracaksınız.
Güngör, Güngör, Güngör.
Heh. Heh.
Senden canlı yayın gelir mi bir dahaki videoya? Canlı yayın.
Arkadaşlar canlı yayın gelir mi? Canlı yayın. <coughs> Aa arkadaşlar canlı yayın gelemem.
Güngör şımart onları. Güngör şımart onları.
Arkadaşlar canlı yayın geliyorsunuz. Değil mi? Bak Utku'nun hatırına canlı yayın yapıyorum. Ben bir ara arkadaşımla yapmıştım ama hiç izlenmemişti. Gelmemiştiniz lan.
Aga be.
Ya oğlum Yağız oradan çıksana. Niye bu? Yağız bebek gibi orada saklanma.
Aynen korkak.
Sana ne ister saklanırım Utku.
Korkak.
Aa, evet bu saklambaç oyunuydu. Doğru.
Kanka gelin arkadaşlar bence başka bir oyuna girelim. Deme izleyen arkadaşlarımız. Bence başka bir oyuna girelim.
Bence de. Ben savaşına giderim.
Olur. Ben çıktım.
Ben de çıktım. Arkadaşlar şimdi şey oynayabiliriz ya.
Neye girelim?
Bir dakika ben bir bulacağım arkadaşlar bakın. Şuralara bakıyorum.
Kanka gizlenmek ve gizlenme. Kanka şu girelim mi? Eşya olup eşyalara dönüşüp saklanıyorsunuz.
O çok iyi kanka, o çok iyi, ona girelim. Ben onu daha önceden oynamıştım. O çok iyi Utku'nun dedi.
Hide and seek.
Hadi girin.
Eşya olup saklanıyorsun.
<clears throat> Utku sen gir. Utku sen gir. Utku sen gir. Arkadaşlar şu an Utku giriyor. Ben de Utku'nun üstüne tıklayacağım.
Giriyorum.
Bakın Utku zaten şu.
Ben de tabii ki de.
Utku şu. Rüzgar şu.
Utku.
Yağız şu. Süleyman da şu. Yaz. Boş boş sesler çıkarma arkadaşlar, rahatsız olabilir. Sustu lan. <laughs> Heh, ben de şimdi sizin üstünüze tıklıyorum. Gizlenme ve gizlenmek. Oyunun adı gizlenmek ve gizlenmek.
Beyler şu anda birisini izliyorsunuz değil mi? Şu anda birisini izliyorsunuz.
Aynen.
Birilerine.
Kanka ben şu an aynen izliyorum birilerini.
Kanka ben Beril Zoe'yi izliyorum. Beril. Beril Zoe.
Beril Zoe.
Beril Zoe. Beril Zoe.
Evet.
Aa ben de gördüm. Oğlum nerede? Aa ışık olmuş.
Beril Zoe kanka. Beril Zoe direkt olmuş.